Merhaba. Bu ilk uygulamamızda MapInfo'nun Hızlı Başlangıç diyaloğunu kullanarak MapInfo tablosunu açacağız. MapInfo tabloları değişik formatlarda veri içerdiklerinden verileri görüntülemenin değişik yöntemlerini de görmüş olacağız. Bazen sadece verilerin belirli bir parçalarını görmeye ihtiyacımız olacak. Bu durumda seçim oluşturacağız. Çalışma ortamımızı saklamak için proje oluşturmayı göreceğiz. MapInfo'da bir veri takımına tablo denilmektedir. Bir MapInfo tablosu satır ve sütunlardan oluşan tablosal veridir. Tablo aynı zamanda bu tablo ile ilişkili coğrafi bilgiler içerebilmektedir. Bu yüzden MapInfo ile bir tabloyu değişik yollarda görüntülemek mümkündür. Veri sayfası penceresi ile tablosal verileri görüntüleyebilirken, harita penceresi ile de coğrafi bilgileri görebiliriz. Aynı zamanda bu tablosal verileri grafik olarak da görüntülemek mümkündür. Örneğin müşteri verileri ile çalıştığımızı düşünelim. Müşteri listesini veri sayfası penceresinde, coğrafi pozisyonları harita üzerinde ve tüketim alışkanlıklarını da grafik penceresinde görüntüleyebiliriz. Bütün bu pencerelerin tamamı tek bir tablodan oluşturulabilir. Bazen verilerin sadece belirli bir kısmını görmek isteyeceğiz. Bu durum tabloda çok fazla kayıt olduğu ya da analizlerin verinin sadece belirli bir kısmı için yapılacağı durumlarda gerekli olabilir. Bunun için de seçim yaparız. Seçilen veriler tablonun
Geri kalanından
bağımsız bir şekilde gösterilebilir. Oluşturulan pencereleri her defasında yeniden açmak yerine, ki bazen oldukça zaman alabilir, çalışma ortamımızı saklamak için kullandığımız dosyaya da proje dosyası denir. Veri dosyamızı MapInfo'da açtığımız zaman MapInfo bir tablo oluşturur. Eğer verimiz grafik obje bu tablo en az iki ayrı dosyadan oluşur.
içermiyorsa
İlk dosyamız tab. Bu dosya tablomuzun yapısını tanımlar. Verimizi içeren dosyanın formatını açıklayan küçük bir yazı dosyasıdır. İkinci dosyamız ise dat. Bu dosya tablosal verimizi içerir. Eğer database, Foxbase, ayrılmış TXT, Lotus 123, Microsoft Excel ya da Microsoft Access dosyaları ile çalışıyorsanız MapInfo tablonuz tab ve çalıştığınız dosyanın uzantısından oluşacaktır.
Eğer verimiz grafik objelerini de içeriyorsa MapInfo tablomuzu diğer iki dosyanın yanında iki dosya daha açacaktır. Bunlar ise map dosyası. Bu dosya grafik objelerini tanımlar. Diğer ikinci dosya ise ID. Bu dosya veriler ile objeler arasında bağlantı kuran karşılıklı bir referans dosyasıdır. Ve son uzantı ise IND. Bu dosyada indeksleri içerir. Tablomuz ayrıca bul komutu ile harita objelerini daha hızlı sorgulamamızı sağlayan indeks dosyasını da içerebilir. Şimdi ilk uygulamamız için masa üstünde bulunan MapInfo programını açalım. Ekranda da gördüğünüz üzere hızlı başlangıç penceresi bulunmaktadır. Bu pencere ile projelerimizi, dosyalarımızı hızlı bir şekilde açabiliriz. Şimdilik bu penceremizi kapatıyoruz ve ana ekrana dönüyoruz. Ekranda da gördüğümüz üzere MapInfo'nun araç çubukları yüzen konumdadırlar. Bunların neler olduklarını daha sonraki uygulamalarımızda bahsedeceğiz. Şimdilik araçları yerleştirelim. Bu araçları da tutup sürükleyerek istediğimiz köşeye yapıştırabiliriz. İlk olarak standart araç çubuğunu üst köşeye yerleştirelim. Ve ardından çizim araç çubuğunu yerleştirelim. Ve ana araç çubuğunu da konumlandıralım. Ve son olarak da Tools çubuklarını yerleştirelim. DBMS ve web servisleri çubuklarını kullanmayacağımız için kapatalım. Eğer bu kapattığımız araç çubuklarını yeniden eklemek istiyorsak, seçenekler menüsü altından araç çubuklarını tıkladığımızda burada göster kutucuklarını işaretleyerek ekleyebiliriz. Sağ tarafta bulunan yüzen işaretlerini işaretlersek eklenen araç çubukları yüzen konumda gelecektir. Ama sadece göster dersek program bu çubukları otomatik olarak yerleştirecektir. Şimdi bu pencereyi tamam diyerek kapatıyoruz. Bu yerleştirdiğimiz araç çubukları artık MapInfo'da sabit haldedir. MapInfo'yu kapatıp açtığımızda tekrar bu araç çubukları aynı konumda olarak karşımıza gelecektir. Eğer isterseniz bu çubukları da daha sonra yerlerini değiştirebilirsiniz.
Şimdi MapInfo'da bir tab dosyası açalım. Uygulamalarda kullanacağımız dosyalarımız masa üstünde MapInfo Eğitim Data adlı klasöründe bölümlere ayrılmıştır. Tekrardan MapInfo'ya dönelim ve MapInfo'da tab dosyası açmak için dosya menüsü altından açı tıklayalım. MapInfo dosya aç dediğinde otomatik olarak bilgisayarımızın belgeler klasörünü yönlendiriyor. Her seferinde dosya açtan bir tab dosyası eklemek için klasör aramak yerine bir klasör kısa yol tanımlaması yapabiliriz. Bunun için penceremizi kapatalım ve iptale tıklayalım. Kısa yol tanımlamasını ise seçenekler menüsü altından tercihler, tercihler penceresinden ise klasörler butonuna tıklayalım. Ve ekranda da gördüğünüz üzere gelen pencerede dosya açılımında ilk klasörler kısmından kısa yol tanımlamaları yapabiliriz. Biz burada tablolar ve projeler ile uygulamalar yapacağımız için tablolar ve projelere kısa yol tanımlaması yapacağız. Bunun için tabloları seçip alt butondaki değiştire tıklıyoruz. Ve eğitim datalarımızın bulunduğu klasörü bulup seçiyoruz ve ardından tamama tıklıyoruz. Aynı işlemi projeler için de yapalım. Gördüğümüz üzere dosya yollarını değiştirmiş olduk. Şimdi bu pencereyi kapatmak için tamama tıklıyoruz. Ve tercihler penceresini kapatmak için tamama tıklıyoruz. Şimdi eğitim klasöründe bulunan bölüm 1'deki iller tabını açalım. Bunun için dosya menüsü altından açı tıklıyoruz. Ve gördüğünüz üzere eğitim data klasörümüz direktmen aç kısa yoluyla görüntülendi. Bölüm 1 klasörün içindeki illeri seçelim. Tablomuzdaki coğrafi objeleri görüntülemek için harita penceresini kullanırız. İller tablosunu harita penceresinde açmak için açılış şeklinin otomatik olduğuna dikkat ederek açı tıklayalım. Pencerenin en üst kısmına bakalım. Menü çubuğunda harita menüsünün oluştuğuna dikkat edelim. Bu menü sadece harita penceresi aktif iken mevcuttur. Harita penceresindeki tüm katman objelerini görmek için harita penceresi üzerinden sağa tıklayıp tüm katmanları görüntüleye tıklayalım ve gelen pencereden tamam işaretleyelim.
Ve ekranda da gördüğümüz üzere harita penceresindeki bütün objeler pencere içerisine görünecek şekilde yerleştirilmiştir. Şimdi var olan iller katmanının üstüne Türkiye Göller katmanını ekleyelim. Bunun için dosya menüsü altından aç ya da kısa yol çubukları içerisindeki tablo aç aracına basabiliriz. Türkiye Göller katmanını seçelim. Pencere içerisindeki dosya türü seçimimizde neyi açmak istediğimize göre değişir. Şimdi var olan bir MapInfo tablosu açmak istediğimiz için burada MapInfo tab'ın seçili olduğundan emin olalım. Açılış şekli ise burada tablomuzu nasıl görüntülemek istediğimizi seçebiliriz. Otomatik MapInfo en uygun görüntüleme şeklini seçecektir. Eğer veri haritalanabilir ise, yani veri ile ilişkilendirilmiş grafik objeleri varsa ve oturumda mevcut bir harita penceresi yoksa MapInfo tabloyu yeni bir harita penceresinde açacaktır. Eğer oturumda mevcut bir harita penceresi varsa o zaman MapInfo tabloyu mevcut harita penceresinde açacaktır. Eğer veri haritalanabilir değilse MapInfo tabloyu veri sayfası penceresinde açacaktır. Veri sayfası MapInfo tabloyu veri sayfası penceresinde açacaktır. Mevcut haritada tablonun grafik objeleri mevcutsa MapInfo tabloyu mevcut harita penceresinde ekleyecektir. Yeni haritada aç, MapInfo tabloyu yeni bir harita penceresinde açmaya çalışacaktır. Ve son seçenek penceresiz aç ise MapInfo tabloyu açacaktır fakat veriyi görüntülemeyecektir. Biz bu alıştırmamızda mevcut haritada seçeneğini işaretliyoruz ve ardından aç'a tıklıyoruz. Açılış şeklimiz mevcut haritada seçtiğimiz için Türkiye Göller objeleri az önce açtığımız iller objelerinin üstüne yerleşti. MapInfo'da açık olan harita objelerini ayrı bir harita penceresinde görmek istiyorsak, pencere menüsü altından yeni harita penceresi diyaloğundan yeni harita penceresi açabiliriz ya da klavyeden F3 tuşuna basabiliriz. Bu pencere yeni harita penceresine bir defada daha fazla katman ekleyebilmemiz için dizayn edilmiştir. Yeni açacağımız harita penceresine eklemek istediğimiz katmanları sağa ve sola yön tuşlarını kullanarak sağdaki kutucuğa aktarabiliriz.
Katmanlarımızın sıralamasını katman kontrolünden değiştirebileceğimiz gibi aşağı ve yukarı butonların yardımıyla bu pencereden de ayırabiliriz. Şimdi istediğimiz katmanı sağ tarafa yön tuşlarıyla aktaralım ve ardından tamam butonuna basalım. Ve gördüğünüz üzere iller katmanını ayrı bir harita penceresinde görüntülemiş olduk. Yaptığımız bu işlemle iller katmanını iki defa açmadık. Sadece var olan iller katmanını ayrı bir harita penceresine kopyalamış olduk. İller katmanında yapılan değişiklikler her iki pencereye de yansıyacaktır. Şimdi açtığımız bu ikinci pencereyi çarpı işaretiyle kapatalım. Verilerimizi veri tabanındaki gibi yazı olarak görmek istediğimizde veri sayfası penceresini kullanırız. İller tablosunu veri sayfası penceresinde görmek için pencere menüsü altındaki yeni veri sayfası penceresi menüsünü seçelim. Ya da klavyeden F2 tuşuna basalım. Açılan pencerede iller katmanını seçip tamama tıklayalım. Ve ekranda da gördüğünüz üzere iller tablosunda yer alan tablosal veriler görüntülenmiş oldu. Ekranın en üstündeki menü çubuğunda harita menüsünün yerine veri sayfası menüsünün geldiğine dikkat edelim. Bu menü sadece veri sayfası penceresi aktif iken mevcuttur. Şimdi ekranda bulunan her iki pencereyi daha iyi görebilmek için pencere menüsü altından pencereleri döşe seçeneğini seçelim. Gördüğümüz üzere MapInfo'da verilerimizi değişik pencerelerde değişik görünümlerle aynı zamanda görüntüleyebiliriz. Eğer pencerelerinin birinde bir değişiklik yapacak olursak, bu değişiklik diğer pencerede anında yansıtılacaktır. Aynı zamanda tek bir görüntü aktif olabilir. Başka bir pencereyi aktif yapmak için o pencerenin üst kısmındaki başlık çubuğuna tıklamalıyız. MapInfo'da bir defada bütün bir tablo ile ya da bir tablonun alt kümesiyle çalışmak mümkündür. Mesela birkaç ilin nüfus bilgilerini karşılaştıran bir grafik hazırlayalım. Bunun için iller tablosundan bir seçim yapıp grafikte göstermek istediğimiz illeri seçebiliriz. Şimdi ana araç çubuğundaki seç butonunu seçelim ve harita üzerinde 3 ya da 4 ili tıklayalım. Bu işlemi de klavyeden Shift tuşuna basıp birden fazla illeri seçelim.
Aynı anda veri sayfası penceresinde seçilen illerin satırları da seçildiğine dikkat edelim. Eğer harita üzerinde çoklu seçim yapmak istiyorsak Shift tuşuna, veri sayfasından çoklu seçim yapmak istiyorsak CTRL tuşuna basmalıyız. Bir MapInfo tablosunda veri tabanındaki bilgiler bilgisayar üzerindeki harita ile birebir ilişkili olduğundan illeri ister harita penceresinden ister veri sayfası penceresinden seçelim. Seçim her iki pencerede de yansımış olacaktır. Seçilen iller Selection adı verilen geçici bir tabloya atılır. Bu tablo geçicidir çünkü sadece bilgisayarın çalışan hafızasında yer alır. Şimdi seçilen illerin kayıtları iller tablosundaki geri kalan illerden bağımsız bir şekilde görülebilir. Bu listeyi görüntülemek için klavye üzerinden F2 tuşuna basalım ve tablo kısmından Selection'ı seçip tamama tıklayalım. Ekranda da gördüğünüz üzere harita üzerinde seçtiğimiz illerin geçici olarak bir veri sayfası gelmiştir. Aynı işlemi objeler için de yapabiliriz. Bunun için ise klavye üzerinden F3'e tıklayıp ve yaptığımız seçim artık Query 1 olarak geldiğinden dolayı Query 1'i seçip sağ tarafa attıktan sonra tamama tıkladığımızda seçtiğimiz illeri ayrı bir harita penceresinde görüntüleyebiliriz. Şimdi bu pencereleri kapatalım. Seçim işlemimiz hala aktif. Grafik penceresinde istatistiki bağlantıları grafik formatında görüntüleyebiliriz. 3D, bar, çizgi, alan histogram, baloncuk ve pasta grafikleri olmak üzere değişik grafikler oluşturabiliriz. Şimdi seçilen illerin bilgilerinden grafik oluşturacağız. Seçilen illerden grafik oluşturmak için ise pencere menüsü altından yeni grafik penceresini seçelim.
Grafik türünde barı seçtikten sonra şablon kısmından ise Clustered'ı seçelim ve ardından devam tuşuna basalım. Grafik oluştur seçeneklerinde Selection olduğuna dikkat edelim. MapInfo en yakın zamanda yaptığımız seçime göre grafik çizeceğimizi farz eder. Bu yüzden Selection en başta yer alır. Tablo kolonlarından Nüfus 1997 tablosunu seçelim.
Ve grafik kolonları kısmına ekle butonuyla ekleyelim. Ve ardından etiket kolonunda ise il adı ve seriler kolonda olduğunu işaretleyelim. Ve ardından tamam butonuna basalım. Grafik penceresi aktif olduğunda menü çubuğunda veri sayfası menüsü yerine grafik menüsünün göründüğüne dikkat edebiliriz. Ayrıca grafik penceresinin isminin Query 2 olduğuna dikkat edelim. Yaptığımız seçimi harita veri sayfası ya da grafik penceresinde görüntülediğimizde MapInfo seçimi yerini Query tablosu olarak adlandırır. Bu tablolar sıralı olarak numaralandırılır. Örneğin Query 1, Query 2, Query 3, Query 4 gibi. Yaptığımız herhangi bir seçim kümesine geri dönmek istiyorsak bu query tablolarını kullanabiliriz. Bu sayede aynı seçimi yeniden yapmak zorunda kalmayız. Bir proje oluşturduğumuzda mevcut çalışma ortamını, açtığımız pencereleri kaydetmiş oluruz. Ancak bu pencere düzenini daha sonra kullanmak isteyebileceğimizden öncelikle bunu bir proje olarak kaydedeceğiz. Gelecek sefer bu pencerelere ulaşmak istediğimizde sadece projeyi açacağız. Böylece bu pencereleri her ihtiyacımız olduğunda yeniden oluşturmak zorunda kalmayacağız. Proje dosyalarımız WOR uzantısıyla oluşacaktır. Bir projeyi saklamak için dosya menüsü altından proje olarak kaydet seçelim. Dosya adı kutusuna uygulama _1 yazalım. Ve bu projemizi bölüm 1 klasörün içine kaydedelim. MapInfo bir proje kaydettiğimizi bildiği için uygulama _1 yazdık. WOR uzantısını kendisi otomatik olarak ekleyecektir. Şimdi projemizi kaydettiğimiz için bütün pencereleri kapatabiliriz. Ekranda gördüğümüz pencereleri çarpı butonlarıyla kapatabiliriz. Fakat bu işlemle katmanları kalıcı olarak programda kapatmamış oluyoruz. Tekrardan F2 ve F3'e bastığımızda eklediğimiz katmanları geri çağırabiliriz. Tüm katmanları kalıcı olarak programla kapatmak istiyorsak, dosya menüsü altından bütün dosyaları kapat ya da ana araç çubuğundaki tüm dosyaları kapat kısa yol tuşuna basarak tüm dosyaları kapatabiliriz.